Hoş geldiniz arkadaşlar. Fonksiyonlardayız. Basitten zora doğru gidiyorum. Her videoda bir tık daha zorlaşıyor. Şu an basitten başlıyorum ki öğreticiliği kolay olsun. Şimdi soru şu an tahtada. Hatta sizin için aşağıya da koydum. Ben de kitaptan bir okuyayım. Bakalım sonucu ne diyor. F üç x eksi bir neye eşitmiş? X küp artı iki x kare eksi x artı bir bize ne, diye, ne demiş? F beşten f eksi dördü çıkar demiş. Şimdi önce bir beş verelim hocam. beş verebilmemiz için bak bu kısmı beş yapmam lazım. O zaman şu iki değil pardon. O zaman üç x eksi biri beşe eşitle. Bak en basit şekilde gidiyorum. biri karşıya attım. üç x eşittir ne oldu? altı. X o zaman ne? iki. Yani soruda sana diyor ki x yerine iki verdiğim zaman içerisi beş oluyormuş. O zaman bak x eşittir iki için. Ne oldu? F beş oldu artık içerisi zaten. Tamam. iki yazıyorum bak x gördüğüm yerlere. ikinin küpü sekiz. Artı. Bak burada yine bir ikinin küpü, o da sekiz. Neden dedim? iki çarpı ikinin karesi dört. dört kere iki sekiz. Tamam. Devam ediyorum. Eksi iki artı bir. Cevap ne oldu? on altı bir çık on beş. Tamam. F beş neymiş? on beşmiş. Şimdi geldim f eksi dörde. Yine aynı mantık. Bu sefer ne yapıyorum bak? Eksi dört eşitliyorum. Eksi biri karşıya attım. Eksi üç oldu. Her iki tarafı üçe böldüm. Ne oldu? Eksi bir oldu. O zaman artık x yerine ne veriyormuşum? Eksi bir bak. X yerine ne veriyorum? Eksi bir. Verdim. Eksi birin kübü eksi bir. Eksi birin karesi artı bir. iki dışarıda iki. Bak eksi. Eksi bir de burada artı bir. Artı bir. Şunlar gitti. iki ile biri topladım. üç oldu. on beşten neyi çıkaracağım? üçü çıkaracağım. Çünkü buraya eksili koymuş. Çıkarttığım zaman ne oldu? on iki cevabına ulaşmış olduk arkadaşlar. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.